Allah niçin kullarını bir yaratmadı? Kimini kör, kimisini topal olarak yarattı. 1. Allah mülk sahibidir. Mülkünde istediği gibi tasarruf eder. Kimse ona karışamaz ve onun icadına müdahale edemez. Senin zerratını yaratan, terkibini düzenleyip insani hüviyeti bahşeden Allah'tır Celle Celaluhu. Sen bunları sana lütfeden Allah'a daha evvel bir şey vermemişsin ki onun karşısında bir hak iddia edebilesin. Eğer sen sana verilenler mukabilinde Allah'a bir şey vermiş olsaydın, bir göz değil iki göz ver, bir el değil iki el ver gibi iddialarda bulunmaya, niye iki tane değil de bir ayak verdin diye itiraz etmeye belki hakkın olurdu. Halbuki sen Allah'a Celle Celaluhu bir şey vermemişsin ki haşa ve kella ona adaletsizlik isnadında bulunasın. Haksızlık ödenmeyen bir haktan gelir. Senin ona karşı ne hakkın var ki yerine getirilmedi de haksızlık irtikap edildi. Allahu Teala Hazretleri seni yokluktan çıkarıp var etmiş, hem de insan olarak. Dikkat etsen senin dununda birçok mahlukat var ki pekala onlara bakıp nelere mazhar olduğunu düşünebilirsin. 2. Cenab-ı Allah bazen insanın ayağını alır, onun karşılığında ahirette pek çok şey verir. Ayağını almakla o kimseye aczini, zaafını, fakrını hissettirir. Kalbini kendisine çevirtip o insanın duygularına inkişaf verirse çok az bir şey almakla pek çok şeyler vermiş olur. Demek ki zahiren olmasa bile hakikatte bu ona Allah'ın lütfunun ifadesidir. Tıpkı şehit edip cenneti vermesi gibi. Bir insan muharebede şehit olur. Bu şehadetle mahkeme-i kübra ve Allah'ın huzurunda sıddıkların, salihlerin gıpta edeceği bir makama yükselir. Onu gören başkaları keşke, keşke Allah bize de harp meydanında şehadet nasip etseydi derler. Binaenaleyh böyle bir insan parça parça da olsa çok şey kaybetmiş sayılmaz. Belki aldığı şey ona nispeten çok daha büyüktür. Çok nadir olarak bazı kimseler bu mevzuda küskünlük, kırgınlık, bedbinlik ve aşağılık duygusu ile inhiraf etseler bile pek çok kimselerde bu kabil eksiklikler daha fazla Allah'a teveccühe vesile olmuştur. Bu itibarla haşerat-ı muzurra nev'inden bir kısım kimselerin bu meseledeki kayıplarının serrişte edilmesi yerinde değildir. Bu mevzuda esas olan ebede namzet insanların ruhlarında o aleme ait iştiyakı uyarmaktır.
Bu arızalı da arızaların itmesiyle Hakk'a teveccühü, başkalarında da ondan ibret olarak kanatlanmaları şeklinde kendini gösteriyorsa maksata uygun ve hikmetlidir. Her işte hikmeti vardır. Abes fiil işlemez Allah. Hazreti İbrahim Hakkı.